Sabah montaj esnasında paylaştığım köşe kayar mekanizmalı dolabımızı çok beğenmişsiniz. Ben de bu dolabı çok beğeniyorum. Köşeler için ideal bir çözüm. Gerçekten çok kullanışlı. Bu mutfak bizden önce arkadaşlar bu şekilde yapılmıştı. Gördüğünüz gibi köşede farklı bir dolap var. Bakın bu kapak böyle açılıyor ama köşeye ulaşamıyorsunuz. Bazen çekmeceye çarpıyor yanındaki. Bakın tam açmaya çalışalım. Kapakların uyumsuzluğundan dolayı bir kapak büyük, bir kapak küçük. Kullanımı çok zor, köşeye ulaşmak çok zor. Böyle farklı bir dolap yapmışlar. Bakın biz onu ne hale getirdik. Gördüğünüz gibi artık köşeye ulaşmak o kadar kolay olacak ki. Köşe dolaptan dolayı inanın mutfaktan nefret etmişti müşterimiz. Biz böyle bir çözüm sunduk. Bence çok güzel oldu. Sizin de yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. İnşallah size de yaparız.